Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca bugün sizlere yine güzel bir işlem anlatacağım. Bu işlem iş yerinde bereketini arttırmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın üzerine senin iş yerin olduğu için çizgi koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı iş yerinde güzel bir yerde saklıyorsun. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıkışını çıkartman yeterlidir kardeşim. İlerleyen zamanlarda çok güzel sonuçlar aldığını göreceksindir. Ve arkadaşlar ücretsiz izleme bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalında ulaşabilirler. Oradan gelen her gece ücretsiz yıldızlar ve bakımı yapıyoruz. Ve tek şartımız bizi Instagram'da takip etmeniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere kıskandırma işlemini anlatıyorum. Eğer ki birini kıskandırmak istiyorsanız, kendinizi imlendirmek istiyorsanız bu hazırladığımız ve ekfi yanınıza taşımanız yeterlidir. Şimdi burada nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı problemin ortadan kalktığını, herkesin sizin kıskandığını göreceksinizdir değerli kardeşlerim. Aynı zamanda ücretsiz yıldız araba bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek yapmanız gereken Ercüment Hoca Instagram kanalında beni takip etmek. Beni takip edip sorunuzu sorduğunuzda her gün ücretsiz dizaynı bakımını yapıyorum. Bizi takip edin sorularınızı sorun. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülükleri kaçırmak için işlemi anlatacağım. Evdeki kötülükleri kaçırma işlemi olumsuzluk problem varsa bunları evinizden uzak tutmak için yapacağımız bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi aynı şekilde evin içinde olan kişilerin yine altına doğru bilgilerini yazın. Yazdıktan sonra telefonun ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin içinde güzel bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin olumlu ve güzel olduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Herkese bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızlar ve bakımını yapıyoruz. Sizlere bekliyoruz kardeşlerim.